Tarih boyunca büyük imparatorlukları kuran liderlerin kimliği sadece yaşadığı dönemi değil, bir sonraki yüzyılları da etkilemiştir. İşte bunlardan biri Orta Asya'nın taşlı yollarından çıkıp adını tüm dünyaya duyuran büyük komutan Emir Timur. Ancak onun kimliği hala merak konusu. Timur Moğol muydu yoksa Özbek mi? Cevap tahmin ettiğinizden daha karmaşık ve bir o kadar ilginçtir. 1336 yılında günümüz Özbekistan'ın Şehrisabz şehrinde doğan Timur, Barlas boyuna mensuptu. Bu boy köken olarak Moğol'du. Cengiz Han'ın ordularına katılan Barlaslar fetihler sonrası Orta Asya'ya yerleşmiştir ve İslam dinini kabullenerek Türkçe konuşmaya ve Türk kültürünü yaşamaya başlamıştır. Timur'un doğduğu dönemde Barlaslar Moğol olmaktan çok Türkleşmiş boy haline gelmişti. Bu nedenle Timur'un etnik kökenine saf bir Moğol ya da saf bir Türk demek yanıltıcı olur. Onun kökeni yaşadığı coğrafya gibi çok katmanlı ve kültürel olarak harmanlanmıştı. Emir Timur Cengiz Han soyundan gelmediği için han unvanını alamazdı. O yüzden kendisine emir yani komutan demeyi tercih etti. Ancak siyasi zekasını konuşturarak Cengiz Han soyundan bir prensesle evlendi ve kendi meşruiyetini pekiştirdi. Onun amacı sadece iktidar değildi. Aynı zamanda Cengiz Han'ın yıkılan mirasını yeniden inşa etmekti. Timur hem Türkçe hem Farsça konuşuyordu. Aynı zamanda Kur'an'ı ezbere biliyordu ve çoğu zaman halkla Türkçe iletişim kuruyordu. Yönetim sisteminde Timur Moğol geleneğine bağlıydı ve aynı zamanda İslam hukukunu da benimsedi. Yani Timur'un devleti bir anlamda Türk-Moğol İslam sentezi üzerine kurulmuştu. Burada çok kafa karıştıran soru şu: Timur Özbek miydi? Bugünkü Özbekistan'ın topraklarında doğması ve günümüzde Özbek halkı tarafından ulusal kahraman olarak görülmesi onun Özbek olduğu izlenimini yaratabilir. Ancak tarihi gerçekler Özbek kimliğinin Timur'dan 100 yıl sonra yani Şeybaniler döneminde bir etiket haline gelmiştir. O halde Timur modern anlamda bir Özbek değildir. Ama onun kurduğu medeniyet bugünkü Özbek halkının tarihsel kökenlerini oluşturan temellerden biriydi. Emir Timur'un hayatı sadece kılıç ve fetihle değil, aynı zamanda kültürel mirasla da şekillenmiştir. Onun kurduğu Semerkant dönemin bilim, sanat ve mimari merkezine dönüşmüştür. Emir Timur'u sadece Moğol ya da Özbek kimliğine indirgemek onun çok katmanlı mirasını anlamamak olur. O, Türkçe konuşan, Moğol kökenli ve İslam'ı benimsemiş bir savaşçı, devlet kurucusu ve kültür taşıyıcısıydı. Bugün Türkler ve Özbekler, başka birçok halklar onun mirasına sahip çıkıyor. Kısacası Timur bir milletin değil, bir medeniyetin temsilcisidir.